İyi akşamlar sevgili seyirciler. TRT Spor'a hoş geldiniz. Bursaspor deplasmanda Giresunspor'la karşı karşıya gelecek ve kadrolar ekranlarınıza yansıyor. Bursaspor'da kaleyi Ataberk Dadakdeniz koruyacak. Savunmanın sağında Ozan Koç, solunda İsmail Can Çavuşluk oynayacak. Ortalarında Aykut Akgün ve Taha Altıkardeş yer alacak. Emirhan'ın önünde Özer Hurmacı ve Burak Altıparmak yer alırken Çağatay sağda, Eren solda, ortada da Batuhan Kör görev yapacak Bursaspor takımında. Tabii ki Emirhan Aydoğan'a çok iş düşecek. İşte şimdi de lig lideri Giresunspor Çotanaklar sahaya geliyor. Kalede Onurcan Piri olacak. Sağda Hayrullah Bilazer, solda Hüsamettin Tut, ortalarında Sergen Piçinciol ve Sadi Karaduman. Ön libero'da Mehmet Taş, Erol Can Akdağ. Orta sahada iki kanatta Serginho ve Caner Hüseyin Bağ, ortalarında Eren Tozlu, ileride de golcü futbolcu Senegalli İbrahima Balde yer alacak Giresunspor takımında. Topu aldı Serginho. Derin oynama düşüncesi. Tekrar Brezilyalı oyuncu da top. Hayrullah sağına geçti. Serginho orta şansı. Orta yaptı, vuruş, top ağlarda. Top ağlara gidiyor. Golü atan Senegalli Balde. 15. maçında 10. golü. Serginho'nun 18. maçında 6. asisti. Balde'nin attığı gol. Karşılaşmada 12. dakika ve 1-0 öne geçiyor. Giresunspor Bursaspor karşısında gol İbrahim Balde. Savunmada 3 oyuncu dokunamadı topa. Serginho. Ortası güzel. Balde ve 1-0. Lider Giresunspor Bursaspor karşısında yeniden izlediğiniz bu golle 1-0 öne geçti. Serginho, Kerem ve Özer'e rağmen ortayı yapıyor. Ceza alanında İbrahima Balde'nin vuruşu 1-0. Az önce de söylediğim gibi Balde'nin 10. golü bu ligdeki. Giresunspor 1-0 önde. Oyun tekrar hareketlenecek. İbrahima Balde. Aykut Taha.
Burak Altıparmak, Ataberk, Caner. Caner'in ortası ve top bir kez daha ağlarda. İbrahim'e Balde atıyor yine. 11. golü oldu bu Senegalli futbolcunun, fark 2'ye çıkıyor. 14. dakika. Balde'nin ve Giresunspor'un ikinci golü. Lider Giresunspor durumu 2-0 yapıyor. İşte bakın. Caner Hüseyin Bağ ceza alanının ortası. İkinci asisti 19. maçında Caner Hüseyin Bağ'ın 11. golünü attı Balde. Bursaspor'da 8 oyuncunun testinin pozitif çıktığını, bu nedenle kadroda olmadığını, 4 oyuncunun da sakat olduğunu söyleyelim. İdeale yakın bir kadroyla Giresunspor sahada. Tabii Giresunspor son 8 maçta gol yemeden kazandı. 4'ü deplasmanda, 4'ü içeride. Yayının başında da söylediğim gibi Karaduman sol kanada Hüsamettin, Burak, Emirhan, müdahale Eren'den. Erol hatalı pas, gol pozisyonu, ceza alanı, gol pozisyonu, bir müdahale Hayrullah ve penaltı. Penaltı vuruşu kullanacak Bursaspor. Ceza alanında Çağatay Yılmaz yerde kalıyor. Sarı kart Hayrullah Bilazer'e ve farkı 1'e indirme şansı Bursaspor adına. Yerde kalan Çağatay. Emirhan Aydoğan son anda dokundu Erol'dan önce topa. Ceza alanına giren Çağatay. İlk müdahale yetersiz. Sergen'den sonrasında Hayrullah Bilazer'in hareketi, karar penaltı. Hayrullah etini veriyor. Emirhan Aydoğan geliyor topun üzerine. Emirhan vurdu, topu ağlara gitti. Emirhan Aydoğan durumu 2-1 yapıyor. Bursaspor takımında 18. maçında 5. golünü atıyor Emirhan. 8 maçtır gol yemeden kazanıyor Giresunspor ve ilk kez 8 maç aradan sonra bu maçta penaltıdan ağlarında top görüyor Giresunspor, ev sahibi ekip, lig lideri. Durum 2-1 oldu. Penaltıdan Emirhan Aydoğan durumu 2-1'e getiriyor. Maçta 37. dakika. Burak Altıparmak, Özer. Doğrudan kaleyi düşünüyor. Aykut, Burak. Ceza alanında Eren karşıladı topu. Emirhan sağ kanada döndü Burak Altıparmak. Orta şansı. Burak'ın ortası. Ceza yayından bir vuruş, top dışarı gidiyor. İkinci gole Çağatay'la yaklaştı Bursaspor. 45+2. Çağatay Yılmaz'dan geliyor bakın Burak Altıparmak.
Ceza alanının içi, az farkla dışarı gidiyor top. Son derece güzel bir hareket estetik olarak. Kaleyi tutsa gol olması işten bile değildi. İkinci gole çok yaklaştı Çağatay'la Bursaspor. Ha. Tek top Şamil'den. Taha topu yükseltiyor ceza alanına, Abdullah kafa vuruşu. Onurcan'da kaldı top. Kerem Kalafat arkasında Abdullah. Abdullah'ın kafa vuruşu, Onurcan'da kalan top. Topun gerisinde 90. dakika doğrudan kaleye doğru gelen bir top. Ama kafa vuruşunu yapamadı Sadi Karaduman. İşte bakın. Sadi Karaduman, dışarı giden top. Şenolcan. Sol kanada açıldı top. Ayağa pas. Uzodimma, Abdülrezzak Traore, top dışarı gidiyor. Abdülrezzak Traore'nin vuruşu Uzodimma kale sahasının ön çizgisinde. Top az farkla dışarı gitti. Üçüncü gole çok yaklaşıyor Giresunspor. Abdülrezzak Traore'nin vuruşunda. Serginho'nun bu kez sol kanattan pası. Traore'nin vuruşu, dışarı giden top. Sahada eksiği yokmuş gibi mücadele ettiler genç oyuncuları sayesinde. Çok güçlü olan lider karşısında şimdi gol pozisyonu. Vuruş, dışarı gidiyor top. Mutlak gol pozisyonu Traore değerlendiremiyor. Uzodimma'nın pası. Abdülrazzak Traore topu dışarı vuruyor. İşte bakın. Nijeryalı oyuncunun pası, Traore'nin vuruşu, dışarı giden top. Kale arkası kamerası. Sonuç alamadı Giresunspor. Son dakikaya girmek üzereyiz. Giresun'da. Son saniyeler artık mücadelede. Giresunspor galibiyete çok yakın. 13. galibiyetini almış olacak. Giresunspor bitiriyor Mert Güzenge. Giresunspor 2-1 kazanıyor Balde'nin attığı gollerle ve puanını 44'e yükseltiyor. 20. hafta sonunda lider zirvedeki yerini sürdürüyor. 4 puan farkla İstanbulspor ve Samsunspor'un 4 puan önünde. Samsunspor'un tabi bir maçı eksik ve Bursaspor 30 puanda kalıyor. Çok eksikle geldi Yeşil Beyazlar Giresun'a. Ama iyi mücadele verdiler. 8 haftadır gol yemeden kazanan lidere penaltıdan gol atmayı başardılar. Çağatay ile ikinci gole yaklaştı.